Saat 15.30'da Vehbi Koç İlk ve Ortaokulu Çok Amaçlı Salonu'nda düzenlenen törene Kaymakam Ali Akça, Belediye Başkan Vekili Turgay Yel, Başsavcı Mehmet Özel, Garnizon Komutan Vekili Jandarma Komutanı Yüzbaşı Uğur Baş, Emniyet Müdürü Şükrü Kaplan, Milli Eğitim Müdürü Mehmet Baştürk, bazı okul müdürleri, öğrenciler ile veliler katıldı.
5.
40 okuldan 800 ortaokul öğrencisinin katıldığı üçüncüsü düzenlenen İnegöl Matematik Olimpiyatlarında 4 kategorinin ilk 30'una madalya takdim edildi.
İnegöl Doğa Koleji.
Milli Eğitim Müdürü Mehmet Baştürk, İnegöl Matematik Olimpiyatlarının bu yıl üçüncüsünü düzenlediklerini belirterek İnegöl Matematik Olimpiyatlarına gelecek yıl Türkçe Olimpiyatlarını da eklemek istiyoruz diye konuştu.
Bu yıl üçüncüsünü düzenlemiş olduğumuz matematik olimpiyatlarına önümüzdeki yıllarda da Türkçe olimpiyatlarını eklemek istiyoruz. Yani en sonunda T harfi matematiğin T'si değil, Türkçenin T'si. Dolayısıyla ilçemizde, okullarımızda, sınıflarımızda, dersliklerimizde yaptığımız birçok etkinliğin yanı sıra çocuklarımızı geleceğe hazırlama konusunda, hayata hazırlama konusunda, çocuklarımızın farklı bilgi ve becerilerini tespit konusunda farklı çalışmalar yapıyoruz. Malumunuz geçen haftalarda ilçemizde İnegöl okuyor, okuyalım, yarışalım ve okul yolu, okuma yolu projesi kapsamında birçok öğrencimize ödül vermiştik. Çocuklarımızı kitap okuma, kitap alışkanlığı ve kitapla beraber yaşama konusunda bir çalışma yapmıştık. Ve inanıyorum ki o çalışmanın altıncısını yapmıştık. 6 yıldan beri üst üste bir ilçe düzeyinde bu okuma yarışmalarını düzenleyen başka ilçe yoktur kanaatindeyim.
Kaymakam Ali Akça ise derece alan öğrencilerimizi takdir ediyorum, yarışan öğrencilerimizi de kutluyorum diye konuştu.
Değerli arkadaşlarım, bugün burada İnegöl Türkçe Matematik Olimpiyatları kapsamında matematik yarışmalarında dereceye giren öğrenci kardeşlerimize ödüllerini vermek üzere toplandık. Benim bu tip yarışmalarda taşıdığım bir duygum var. Bu yarışmalarda dereceye giren öğrencilerimiz, bu yarışmalarda ödül alan talebelerimiz elbette takdir edilmesi gereken bir iş yapmışlardır. En az bu öğrencilerimiz kadar takdir edilmesi gereken diğer bir kesimde bu yarışmalara girip yarışan öğrencilerimizdir. Ben bu yarışmalarda yarışan bütün öğrencilerimizi huzurlarınızda tebrik ediyorum. Değerli arkadaşlarım, Bugünkü ödülün konusu matematik yarışmaları. Nedir matematik? Zaman zaman bu soruyu kendime sormuşumdur. Bazıları der ki matematik sayıların ve şekillerin ilmidir. Bazıları ise romantik mizaçlı, romantik tabiatlı insanlar matematik için derler ki resim gibi, müzik gibi bir sanat alanıdır matematik.
Konuşmaların ardından ödül törenine geçildi. Kategorilerin birincilerine altın madalya ile tablet, ikincilerine gümüş madalya ve çeyrek altın, üçüncülere de bronz madalya ile gram altın hediye edildi.